İşte sıcak yaz günlerinde muhteşem serinlik, hem ekonomik hem taşınabilir hem de muhteşem serinlik. İşte şarjlı buharlı fan sizi hem serinletecek hem ferahlatacak. Üstelik vantilatör gibi çarpıp hasta etmez, havayı kurutmaz. Merdiven altı, dandik, küçük boy ürün değil, büyük boy ithal orijinal ürün gönderiyoruz. Adınıza faturalı, iki yıl garantili. Buharlı fanımız üç kademe buhar püskürtme ve aynı zamanda üç kademe fan döndürme hızına sahiptir. İstediğiniz hızla çalıştırabilirsiniz. İsterseniz sadece buhar modunda, isterseniz sadece fan modunda, isterseniz aynı anda hem buhar hem de fanı açabilirsiniz. Buharlı fanımız U S B girişinden şarj olur. İstediğiniz her yere taşıyabilirsiniz. Buharlı fanımızı içerisine buz doldurup ister buhar modunda, isterseniz fan modunda kullanabilirsiniz. Tamamen sessiz çalışır. Buharlı fanımızı gece lambası olarak da kullanabilirsiniz. Farklı ışık renklerinden istediğinizi açabilirsiniz. Şarjlı olduğu için istediğiniz her yere taşıyabilirsiniz. Elektrik istemez, pil istemez. Sizler de sıcak yaz günlerinde bu harika serinliği yaşamak istiyorsanız ekran altındaki numaralardan hemen bizlere ulaşıp siparişlerinizi verebilirsiniz. Ödemelerinizi kapıdan ödemeli olarak ister nakit, isterseniz kredi kartıyla yapabilirsiniz.